Hazır şef de ortalıkta yokken buralardan bir şeyler yiyelim arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Hop, burada bir tane sos var arkadaşlar. Sos gibi. Oğlum. Oğlum komple yedim lan sosu. Anam midem acıdı. Vallahi midem acıdı. Şunu yiyebiliyoruz mu? Waffle yedim. Ona lan dombik oldum. <laughs> Yalnız çok komik oldum ha arkadaşlar. Birazcık gülelim şöyle. <laughs> Başka neler yapabiliyoruz? Birazcık da şöyle el sallayalım. Hey ya. Bakalım kaç kilo alabileceğiz. Şimdi fareyi yiyebiliyoruz mu? Aa yedim lan. Oha o fareyi de yedim. Oo tombik fareyi de yedim. Ay. Oğlum <laughs> kafam küçücük kaldı lan. Oğlum çok kilo aldım, yürüyemiyorum valla. Önüme gelen her şeyi yiyorum arkadaşlar. Şuradan birazcık gezelim. Başka neler varmış burada? Aa burada da değiştirme şeyleri var. Şunlardan değişseydik ya. Aha birisi prenses olarak çıktı. Yuh oğlum uzaylıyı prenses yaptı lan adam. Ben de gireyim arkadaşlar şuraya. Beni prenses yapın lütfen. Ay bana bir şeyler oluyor. Anam. Ay elbisem de değişti. Prenses oldum. Dombik prenses. Oğlum bu kadar kilolu prenses mi olur? Ha, arkadaşlar pembe bir de şapka takmışım. Çok komik değil mi? Başka bir şey olabiliyor mu? Şurada chicken avatar diyor. Chicken Arap. Kıt kıt kıt. Ne oldu lan? Bak kıt. Oğlum tavuk mu oldum? Bak. Bak bak. Bak. Ben bu şekilde yaşayamam. Saçım da var. Saçım da var. Ee, ben ne yapayım kendimi içecek mi yapsam tost mu yapsam? Acaba waffle mı olsam? Şöyle içecek yapamıyorum. Oraya doğru zıplayamıyorum arkadaşlar. En iyisi tost olmak. Oh be kurtuldum. Bak.